Yıllardır bekleyen mesajlarınız var.
Cooper.
23 senelik mesaj var.
Baştan itibaren oynadı.
Merhaba baba. Son durum... Okulu ikincilikle bitirdim. Bayan Curling bana hala C veriyor. Ortalamam düştü ama ikincilikte fena değil. Mezuniyete büyük babam geldi. Bir kızla tanıştım baba. Ben sanırım ruh eşim o. Adı Louis. İşte bu o. Murphy büyük babanın arabasını kaçırdı. Onu çarptı ama bir şeyi yok. Merhaba baba. Şuna bak. Büyük baba oldun. Onun adı Jesse. Aslında Cooper koyacaktım ama Louis onu ikinciye koyalım dedi. Donald da büyük büyük sıfatını hak ettiğini söyledi. O yüzden o konuyu kapatalım. Omzuma kusacak.
Olamaz. Gel buraya tatlım. Büyük baba hoşça kal de. Hoşça kal büyük baba. Tamam.
Affedersin, çok zaman geçti. Jesse öldü. Büyük baba da geçen hafta vefat etti. Onu arka bahçeye, annem ve Jesse'nin yanına gömdük. Tabii geri dönmüş olsan seni de oraya gömecektik. Murph cenazeye geldi. Onu pek görmüyoruz ama onun için geldi. Bunu dinlemiyorsun, biliyorum. Bütün mesajlar aslında boşluğa, karanlığa gidiyor. Louis diyor ki, öldüğünü kabullenmeliymişim. Yani sanırım bu son mesajım. Nerede olduğunu bilmiyorum baba. Ama umarım huzurlusundur ve elveda.
Merhaba baba.
Merhaba Murph.
Seni aşağılık herif. Gitmene çok kızdığım için senin yanıt verdiğin dönem hiç böyle mesaj göndermedim. Ve sessizliğe büründüğünde bununla yaşamam gerektiğini düşündüm ve yaşadım. Ama bugün benim yaş günüm. Özel bir yaş günü çünkü bana demiştin ki sen bana döndüğümde aynı yaşta olabiliriz demiştin. Ve bugün ben senin gittiğin yaştayım. O yüzden artık dönmen için iyi bir zaman.